Herkese
merhabalar arkadaşlar.
Ben. Bu sefer Apo'nun kanalından çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arabadayız ama araba işlemiyor. Babam markete girdi. Onu bekliyoruz. Telefon bizde. İşte böyle. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Apo'nun saçlara bakın.
<laughs>
Çok güzel. Dün yıkandı. Bunu yaptı. Ve çok güzel bir şey ortaya çıktı. Geliyoruz. Baba bağıracak.
Ding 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 Ding.
ding ding ding. Evet Apo. Bugün babaannemleyiz. Abdullah'ın doğum günü. Araba. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Apo çoktandır video çekmedi.
Arkadaşlar, biliyor musunuz? Sence? Bugün Abdullah dedemin doğum günüsünde gene video çekeceğiz ve hediyesini, doğum günü pastasını göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Bu arada hediyeyi söyleyelim.
Yok.
Sen söyle sen.
Yok. Görecekler zaten.
Tamam. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizimle kalın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sağlıklı beslenin.